Evet, tabii öncelikle Kurban Bayramı devam ediyor. Bu bayram vesilesiyle hemşerilerimizin her kesimiyle bizler de bayramlaşmak istiyoruz. Bunu yaparken de kurallara uymaya çalışıyoruz. Zira gerçekten ciddi bir salgın var ve bütün dünyayı kasıp kavuran bir salgın var. Ama Allah'a şükür ki başımızda güçlü bir liderimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlı tutumu, ilgili bütün bakanlıkların koordinasyonuyla Türkiye her açıdan aldığı tedbirle bu süreç yönetiminde son derece başarılı. Ama ne yaparsanız yapın, devlet olarak siz ne tedbir alırsanız alın, eğer vatandaş bu tedbirlere, bu kurallara uymazsa maalesef bu aldığınız tedbirler de hakim kalabilir. Dolayısıyla bu işi ciddiye almak lazım ve her geçen gün özellikle bizim bölgemizde ciddi artış gözlemleniyor. Yani hemen yanı başımızda Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır pek çok vilayette özellikle düğün sezonunun açılması, işte taziyelerimiz başta olmak üzere tabii sevinçlerimizi de üzüntülerimizi de paylaşacağız ama bu döneme mahsus şartlar içerisinde bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Ve bu vaka sayılarındaki artış maalesef şehrimiz olan Adıyaman'da da üzülerek gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu işi şakası yok, ciddiye almak gerekir. Evet, hayat devam ediyor, onun farkındayız. Yapılması gereken işler de var. Sonuçta ekonomik faaliyetler de var, sosyal faaliyetler var. İşin uzaması biraz belki psikolojimizi de etkilemiş olabilir ama ne olursunuz diyorum bütün hemşehrilerimize. Biraz da sabırla, metanetle açıklanan kurallara hepimizin riayet etmemiz lazım. Maskesiz çıkmamamız lazım. Çıkmak durumunda kalıyorsak sosyal mesafeye dikkat etmek ve temizlik kurallarına, hijyene mutlaka hepimizin riayet etmesi lazım. Çünkü hakikaten vaka sayılarında yani şöyle 3-4 hafta öncesine göre ciddi artış var. Bu hepimizin rahatsız eden nitelikte bir artış ve bunu maalesef bizler hep beraber yapıyoruz. Her birimizin gündelik hayatta uyması gereken pandemi şartlarına da uyması gereken kurallara mutlaka uyması lazım. Bu vesileyle ben bir kez daha tüm hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Diliyorum ve umuyorum bu kurallara riayet edersek bir ömür bayram tadında yaşayabiliriz. Ama kurallara riayet etmez isek de Allah muhafaza bir sonraki bayrama nasıl ulaşırız o da meçhul.
İnşallah Rabbimden niyaz ediyoruz. Bu afetlerden, musibetlerden de ülkemizi, milletimizi ve bütün insanlığı korusun diyoruz. Ve bir kez daha tüm hemşehrilerimizin bayramında tebrik ediyoruz. Evet, az önce de ifade ettim. Tabii ağır bir pandemi şartları içerisinde yaşıyoruz. Bu Türkiye'ye mahsus değil, bütün dünyada var olan bir durum. Ama Türkiye olarak biz bu şartlarda dahi hiçbir mazereti kabul etmiyoruz. Halkın talebi, beklentisi, ihtiyacı neyse, yapılması gereken neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Bir taraftan Sayın Cumhurbaşkanımızı çok büyük hastaneler başta olmak üzere yeni yatırımların açılışında millet bahçeleri dahil olmak üzere toplu açılışlarda görüyoruz. Bir taraftan büyük projelerin temel atmalarını hep birlikte takip ediyoruz. Türkiye'de gerçekten her şeye rağmen hayat da bir şekilde devam ediyor. Yatırımlar da akamete uğramıyor. Adıyaman olarak hakikaten bütün bu ağır şartlara rağmen, ekonomik süreç, pandemi süreci, bütün bunlara rağmen 2020 yılı bütün eksikliklere, sıkıntılara rağmen yatırım noktasında muazzam adımların atıldığı yıl oldu. Şöyle ki biz hemen yılın başında hatırlarsanız bir köprülü kavşağı inşaatına başladık. Ve bunun süresi 600 gün idi. 600 gün. Yani normalde aslında bir, bir buçuk sene daha devam etmesi gereken bu köprülü kavşağı inşallah 15 Ağustos'ta trafiğe açıyoruz. Son rötuşlar yapılıyor. Yaklaşık 10 gün sonra inşallah köprülü kavşağımız faaliyete geçecek. Yine Adıyaman sel sularına teslim oluyordu aşırı yağışlardan dolayı. Hemen Karadağ'ın dibinde bir kuşaklama kanalı ihalesini Devlet Su İşleri marifetiyle yaptık. İhale süreci devam ediyor. Akabinde hemen Mart ayında biz 300 yataklı Kadın Doğum ve Çocuk Hastanemizin ihalesini yapılacak müjdesini vermiştik. Ve bu dediğimiz tarihte ihalesi yapıldı. Yaklaşık 217 milyon TL yatırım bedelle yatırım programına alınan çok büyük bir proje. Bu pandemi şartlarında biz bunun ihalesini de gerçekleştirdik, yapım ihalesini ve bütün ihale süreçleri de sonuçlandı. Sözleşme de yapıldı. Yakında inşallah hemen bayramın ertesi günlerinde çok kısa bir sürede yer teslimi yapılıp inşallah inşaatına başlanacak. Yani 300 yataklı Kadın Doğum Çocuk Hastanesi geniş bir kapalı alan ve neredeyse şu andaki 400 yataklı Eğitim Araştırma Hastanemize kapalı alan itibariyle yakın büyüklükte, ölçekte büyük bir yatırım ve pek çok bölgede olmayan aslında birimlerin olacağı da bir yer. Tabiri caizse çok büyük bir şehir hastanesine adeta dönüşecek bir eğitim kompleksi, büyük bir eğitim kompleksi olacak ve yıllar yılı Adıyaman'ın artık eğitim sorununu çözecek ki şu an sağlık sorununu çözecek büyük bir sağlık kompleksi haline geliyor. Sıhhiye bölümü oluyor orada.
Ve biz inşallah şu anda bile sağlık verilerine baktığımızda pek çok yatakta, yani nitelikli yatakta şu anda 2023 Türkiye hedefinin üzerindeyiz. Şu an için bile 300 yataklı yapılmadan 24 kat arttırmışız nitelikli yoğun bakım sayısını. Nitelikli yatakta hakeza %84'lerdeyiz şu anda. Çok büyük bir oran bu. Şu anda Türkiye ortalaması %75. Türkiye'nin 2023 hedefini de adeta aşmış durumdayız. Personel sayısı 3,5-4 kat artırmışız. Yani 3 tane ambulans varken şu anda 50'nin üzerinde ambulans var. Paletli ambulanslar, jet, uçak ambulanslar ki 130'un üzerinde hastayı uçak ambulansla biz buradan almışız. Sadece Adıyaman'daki ambulans sayısı 50'nin üzerine geçti. Bir tane 112 acil merkez varken şu anda 33'e çıkarmış pozisyondayız. Her alanda, yani diyalizden diğer birimlere kadar verilere baktığınızda gerçekten biz sağlık noktasında çok ciddi mesafe aldık ve inşallah yeni 300 yataklı hastanemizle birlikte çok çok daha büyük bir atılım gerçekleştirmek durumundayız, gerçekleştirmek üzereyiz. Yine bu süreç içerisinde malum Besni Gölbaşı şu anda biliyorum ciddi su problemi yaşıyor. İçme suyu ihtiyacı içerisinde, sıkıntısı içerisinde. İşte bunu dikkate alarak ta 130 kilometre öteden Erkenek içme suyunu, o muazzam suyu inşallah ihalesini yaptık, yer teslimini yaptık ve inşaata da başlandı. Onun da yaklaşık maliyeti belki bitimiyle birlikte 200 milyona mal olacak büyük bir yatırım. Besni Gölbaşı ilçelerimizle birlikte 4 beldemiz, 12 köyümüz ve Gölbaşı OSB'mizin hem içme suyu hem kullanma suyu ihtiyacını karşılamış olacağız. Bunun da inşaatına başlandı. Temennimiz çok kısa bir sürede, belki 1,5-2 sene en geç bu suyu, Erkenek suyunu vererek bu bölgelerdeki içme suyu problemini çözmek. Yine sulama anlamında bu dönemde gene muazzam adımlar attık. Haziran sonu itibariyle biz hem Gömükhan'ın hem de Koçali'nin sulama ihalelerini gerçekleştireceğiz dedik ve TOKİ tarafından artık bunu yapacağız ki hızlı bir şekilde onun finansmanını da ayarladık. Kredibilitesi de bitti. Ve onun da dediğimiz tarihte ihaleleri yapıldı ki yaklaşık sadece Gömükhan ve Koçali'nin sulamalarının maliyeti yaklaşık 1 katrilyonu buluyor. Yani şu anda artık yeni parayla milyar deniyor ama 1 katrilyon eski parayla çok ciddi bir kaynak, bir bütçe. Bu arada tabii spor tesislerinde ciddi iyileştirmeler yaptık. Şimdi mesela Adıyaman'ın 2002'de toplam 9 spor tesisi varken yani 3 ay öncesine kadar biz bunu 97'ye çıkardık ve şu anda yeni yapılan yatırımlarla birlikte bu sayı çok çok daha fazla alıyor. 9'dan 97'ye çıkardık.
Bu şehirde 1236 tane lisanslı sporcu vardı 2002'de. Şu anda tamı tamına 56.737 lisanslı sporcumuz var. 5 tane milli sporcu varken şu anda 118 tane milli sporcumuz var. İşte bu şehirde bir tane yurdumuz vardı. 460 öğrencisi vardı, o da koğuş sistemiyle. Şu anda 6 tane yurt var ve şu anda 7000'in üzerinde öğrencimiz var. Tamamen modern yurtlar, odalar şeklinde, koğuş sistemi değil de muazzam. Her alanda baktığınızda gerçekten yeni yatırımlar yaptık ve bu süreç içerisinde dahi Adıyaman merkezde ihale tarihi de belli oldu ama belki proje değişikliğinden dolayı süreç değişebilir. Genç Spor'la bir mutabakat, bir protokol yaparak Adıyaman Belediye'mizle birlikte biz 15 mahalle, 15 saha, bir tane yeni ve büyük bir gençlik merkezinde ihale süreci başlamış oldu. Onlar da inşallah yapacağız. Yine bu arada Samsat'a ve Tut'a, bu iki ilçede kapalı spor salonlarımız yoktu. Her iki ilçenin kapalı spor salonları için de ödenekler geldi. Bunlara da zannediyorum artık tarih verildi arada ihale süreçleri. Hem Genç Spor İl Müdürlüğü hem de Samsat'ta belediye ile ortaklaşa belediyemiz üzerinden yapılacak. Bunları da yapıyoruz. Yine Samsat'ta malum hükümet konağı ihalesi yapılacak dedik. Yapıldı. O da işe başlanacak. Samsat, Çelikhan, Pınarbaşı ve Balkar beldelerimiz de dahil iki ilçe iki belde şu anda doğalgaz kazı çalışmaları başladı. Doğalgaz götürüyoruz bu ilçelere. Yani bu yeni süreçte de gerçekten her anlamda yapılması gereken ne varsa onu yapıyoruz. Millet bahçeleri çok çok önemli. Ve hem Adıyaman merkez hem de Besni Millet Bahçelerinin işte 2 Temmuz'da Besni ihalesi yapıldı. 20 Temmuz'da Adıyaman ihalesi yapıldı. İkisinde ihale değerlendirme süreçleri devam ediyor. Çok büyük proje. Özellikle Adıyaman Köprülü Kavşak inşallah 15'te faaliyete geçiyor. O geçtikten sonra hemen akabinde Millet Bahçesi karşılayacak gelen vatandaşlarımızı. 440 dönüme yakın Türkiye'nin en modern, en büyük ve en örnek prestijli millet bahçelerinden biri olacak. Bunun da projesi falan zaten hepsi hazır. İnşaat ihalesini de 20 Temmuz'da yaptık. İhale değerlendirme süreçleri dediğim gibi devam ediyor. Şehrin inşallah doğu yakasında da zaten Abzer Gaffar Mesire alanı, işte Marina'nın oradan da inşallah 3 etabı bitirdik. 4. etabı da bitmek üzere. Orada da çok ciddi maliyetlerle Adıyaman'ın rahat nefes alabileceği, çoluğuyla çocuğuyla insanların gezebileceği, spor yapabileceği mekanlar yapıyoruz. Diğer ilçelerimize de mesire alanları yapmaya çalışıyoruz. Kahta'nın sahil yolu başta olmak üzere hepsiyle ilgili de ciddi çalışmalar yapılıyor. Yani bütün bunlar sadece şu ara pandemi sürecinde yapmış olduğumuz yatırımlar, atmış olduğumuz adımlar. Aslında sayarsak o kadar çok ciddi yatırımlar var ki, çok ciddi hizmetler var ki bunları görmek lazım. Adıyaman kamu yatırımı noktasında pek çok ilin çok çok önünde. Bunu herkesin görmesi lazım ve bu anlamda biz teşkilatlarımızla, belediyelerimizle, yine valimiz başta olmak üzere bürokrasiyle, STK'larımızla, Adıyaman halkıyla bütünleşerek inşallah yolumuza devam edeceğiz.
Ben bütün bu hizmetlerin şehrimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Yine bu vesileyle Adıyaman 1954 sporu da kutluyorum, tebrik ediyorum. Çok ciddi bir sevinç yarattı. Bunun için de ta ilk günden itibaren çok ciddi gayret sarf ettik. Hem bakanlığımız nezdinde, Gençlik Spor Bakanlığımız nezdinde hem de Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği nezdinde yaptığımız takibat, attığımız adımlar neticesinde Adıyaman'la birlikte 11-12 şehir daha bu mutluluğu yaşadı. Bu bizi de tabii sevince boğdu. Hem Kahta Sporu, Kahta 02 Sporu hem Adıyaman 1954 Sporu da ben 3. Lig'de kutluyor ve 3. Lig'de de onlara başarılar diliyorum. İlk defa Adıyaman'ı iki profesyonel ligde iki takım birden temsil edecek. Diliyoruz ve umuyoruz bu her iki takımımız da yeni sezonda yeni başarılar elde ederler. Kutluyorum yöneticilerini, taraftarlarını, şehrimizi kutluyorum, tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.